Aşkım Gamorcoba. Biz Özgün'le üç günlüğüne Tiflis'teyiz.
Merhabalar.
Şimdi sabahtan biraz makyajım vardı. Bunu biraz yenileyeceğim. Bu arada şansımıza tek yağmurlu hafta sonuna denk gelmişiz. Ama Allah'tan daha <laughs> yağmadı. O yüzden hemen çıkmamız lazım. Kahverengi kalemimi belirginleştirelim. Allık tazeleyelim. Biz bu arada Tiflis'i sevdik. Ama parasının bizden değerli olması <laughs> gerçekten üzüyor. Şimdi biraz çıkıp sokakları gezeceğiz. Bakalım bu Tiflis gençleri ne yapıyor? Çok az ruj. Şu önlerimi düzeltelim. Kombin zamanı. Altıma şöyle beyaz bir pantolon. Üstüne de böyle denim bir top. Altına babetlerimiz, topukluyla yürüyemiyorum. Bu çantamı ya da bu çantamı. Karar veremiyorum. Sence?
Mavi mavi. Diğer daha güzel.
Hayır, bunu seçtim.
Hayır ya, mavi daha güzel.
Hayır. Erkekler ne diyorsa tam tersini yapın. O zaman hazırsanız son bir fit check alalım. <laughs> Görüyorsunuz kadın eli deyince nasıl bir uyum oluyor. Haksız mıyım?
Bütün bile ben kendim yapıyorum yani.
Umarım beğenmişsinizdir. Yorumunu bekliyorum. Öptüm.